Osmanlı tahtı her şehzadenin hayali, geleceği ve hatta hayatının güvencesiydi. Elbette bu tahta oturmak o kadar kolay değildi. Bu yüzden Osmanlı tarihi daha beylik döneminden itibaren taht kavgalarına sahne olmuştur. İlk olarak Ertuğrul Gazi'nin vefatından sonra oğlu Osman Gazi'nin bey olması üzerine amcası Dündar Bey isyan etmişti. Sonraki yıllarda Şehzade Savcı Bey taht için babası 1. Murat'a karşı isyan bayrağı açmıştı. 1402 yılında Timur'a kaybedilen Ankara Savaşı'ndan sonra başlayan Fetret devrinde Yıldırım Beyazıt'ın dört oğlu saltanat için birbirlerine girmişlerdi. Yaşanan bu olaylara örnek gösterebileceğimiz taht için nice isyanlar ve savaşlar yaşandı. Bu olayların artık son bulmasını isteyen Fatih Sultan Mehmet Han 1451 yılında tahta çıktığında ilk işi böyle olayların bir daha yaşanmaması için kardeşler arasında isyanlar ve savaşlar çıkıp masumların kanı dökülmesin ve devlet zayıflamasın diye o meşhur kanunnamesini yaptı. Kanunnamede kardeş katli yasası olarak geçen madde ise şöyleydi. Her kimseye evladımda saltanat nasip ola, karındaşlarını nizam-ı alem için katletmek münasiptir. Sonraki dönemlerde tahta çıkan Osmanlı padişahları da bu fetvaya harfiyen uymuş ve tahta çıktıktan sonra ilk iş olarak ileride tahta hak iddia edebilecek bütün erkek kardeşlerini katletmişlerdir. Bu padişahlardan biri de babası 3. Murat'ın ölümüyle 13. Osmanlı padişahı olarak tahta çıkan 3. Mehmet'ti. 26 Mayıs 1566'da dünyaya geldi. İsmini büyük dedesi olan Kanuni Sultan Süleyman koymuştu. Çocukluk yıllarını babasının Sancak Bey'i olduğu Manisa'da geçirdi. Annesi Arnavut asıllı Safiye Sultan'dı. Babası 3. Murat'ın 1574 yılında padişah olup Manisa'dan ayrılışından yaklaşık bir yıl kadar sonra İstanbul'a getirildiğinde 9 yaşındaydı. Şehzadeliği döneminde devrin tanınmış alimlerinden iyi bir eğitim almış, 1583'te Manisa Sancak Beyliği'ne tayin edilmiştir. Sancağa çıkan son Osmanlı şehzadesi olarak Sancak Beyliği'ni babasının hayatını kaybettiği 1595 yılına kadar sürdürdü. 16 Ocak 1595 tarihinde tahta çıktığında ise Osmanlı tarihinin en korkunç hadiselerinden biri yaşandı.
Ünlü tarihçilerin anlattıklarına göre 3. Murat'ın çeşitli kadınlardan oğlan ve kız olarak 102 çocuğu olmuştu. Ölümünde bunlardan 20 erkek evladı hayattaydı. En büyük oğlu Şehzade Mehmet padişah oldu ve padişah olur olmaz öbür 19 kardeşini idam ettirdi. Bunlardan Mustafa ve Beyazıt 17-18 yaşlarında, Osman ve Abdullah 13-15 yaşlarında, geriye kalan 15'i de henüz meme çocuğuydular. Analarının bağrından feryat figan içinde alınarak cellatlara verildiler. Bu vakalar Osmanlı tarihinin en korkunç cinayetlerindendir. Bu hadiseyle ilgili o devirde yaşamış olan alimlerden Bostanzade Yahya Efendi de padişahın tepkisini çekmemek adına edebi ustalığını kullanarak "Mübarek padişahımız o kadar merhametliydi ki tahta çıkar çıkmaz 19 erkek karındaşını cennet kayığına bindirdi" şeklinde tarihe not düşmüştür. Katliam 19 şehzade ile sınırlı kalmadı. 20 kız kardeşi ve babasından hamile olan 17 cariye de aynı gün katledildi. Ertesi gün çoğu bebek ve çocuk olan 19 şehzadenin cenazesinin saraydan çıkışı her kesimden büyük tepkiye yol açmıştı. Halkın bu olaydan sonra 3. Mehmet'e karşı kin beslediği, onu hiçbir zaman sevmediği ve adına lanet okunduğu rivayet edilir. Aslında erkek ve kız olarak toplamda 39 kardeşini katletmesi 3. Mehmet'in de bütün saltanatı boyunca üzerinden atamadığı bir olay olmuştu. O yüzden şehzadelik yıllarında aldığı iyi eğitimi ve edindiği idari tecrübeyi padişahlığı zamanında hiçbir vakit tam olarak yansıtamadı. Ayrıca üzerinde annesi Safiye Sultan'ın büyük etkisi vardı. Başlangıçta annesinin ve çevresinin tesirinden kurtulmak ve idareyi tek başına ele almak düşüncesinde olmasına karşılık söz dinleyen, kolay ikna edilebilen, ısrarcı olmayan sakin mizacı yüzünden bunu başaramadı. Padişahlığının son yıllarında büyük oğlu Şehzade Mahmud'un tahtına göz koyduğunu ve kendisini tahttan indireceği kuruntusuna kapılan 3. Mehmet, askerlerin de Şehzade Mahmud'u desteklediğini bildiğinden oğlunu bile öldürmekten çekinmedi. 3. Mehmet, Şehzade Mahmud'u öldürmekle kalmayıp annesi ve 30 kadar hizmetçisini de öldürttü.
Yaşanan bu olay o günlerde daha da çok içine kapanmasına neden oldu. Rivayetlere göre böyle bir ruh hali içindeyken saray dışında karşılaştığı bir meczup 56 gün sonra gelecek kazadan kurtulamazsın, gafil olma padişahım demesi üzerine 3. Mehmet'i derinden etkiledi. Yemeden içmeden kesilen padişah 21 Aralık 1603 yılında kalp krizi geçirerek henüz 38 yaşında vefat etti. Yerine ise büyük oğlu 1. Ahmet padişah olarak tahta geçmişti. Biat töreni yapıldıktan sonra 3. Mehmet'in cenazesi Ayasofya Camisi'ne götürüldü. Kalabalık toplanmış, cenaze namazı kılınacaktı. Fakat oğlu 13 yaşındaki genç padişah 1. Ahmet ortada yoktu. Şeyhülislam birkaç kişiyle padişahı davet etmeye gittiğinde Sultanahmet'i düşünceli bir vaziyette oturur halde buldular. 1. Ahmet, Şeyhülislam'ın cenaze namazını kılmak için davetini şu sözlerle geri çevirdi. Bu tahtın sahibi olmak için 19 kardeşini ve bir oğlunu öldüren adam babam da olsa katildir. Ben katil bir adamın cenazesini kılmam. Varın siz kılın ve defnedin. 1. Ahmet babasının cenazesine katılmadığı gibi kardeş katli yasasını da kaldırdı ve yerine yaş olarak en büyük, tecrübeli ve aklı selim hanedan mensubunun tahta geçmesini öngören Ekber ve Erşat sistemini getirdi. 3. Mehmet'in yaptıkları sonraki dönemlerde tahta çıkan diğer Osmanlı padişahları tarafından da hiçbir zaman onaylanmadı ve Osmanlı hanedanı bu meseleden hep rahatsızlık duydu. Hatta 35. Osmanlı padişahı olarak tahta çıkan Mehmet Reşat kılıç kuşanma merasiminin ardından dedelerinin kabirlerini tek tek ziyaret ederken sadece 3. Mehmet'in kabrini ziyaret etmemiş ve ben çocuk katilinin kabrini ziyaret etmek istemiyorum diyerek bu rahatsızlığını açıkça dile getirmiştir.